Nasıl gidiyoruz? Değil mi?
Milim milim gidiyoruz değil mi?
Aynen. Kısa kısa. Karınca gibi. Yani kavramayı bul kapat, bul kapat yapıyorsun.
Aynen ha evet.
İşte o yüzden bazen kalkınca da ışığa yetişmeye çalış. Çünkü hem yakıttan hem de zamandan.
Tabii aynen.
Tamam, acele etmeyeceğiz ama bazen de önümüz boşsa hani yani hızlanıvereyim, ışığı bari kurtarayım, bir daha tekrar durmayayım diyeceksin.
Biraz ilerleyeceğiz. Aynen. Aynen.
Yoksa her ışığa yakalanırsan nereden baksan işe giderken bir 10 dakikan da öyle gider.
Aynen.
Yarın bunları kendi arabanda yapacağım.
Ay.
Pedalsiz araba. Hadi müziğini aç bakayım biraz. Tamam. Hadi bakalım. Bul kavramayı. Tut orada. Ver gazı. Ver ver ver. O frene bastı. Kapat debriyajı. Tekrar aç. Gördün? Aslında çok zevklidir bu.
Aynen.
Tekrar bul kavramayı. Şimdi ver biraz gazı. Tekrar kapat. Kapat, fren. Bırak freni, bul kavramayı. Bak ben sana ne dedim? Kapat.
Aynen.
Bir de burada şey oluyor işte. Mesela yayalar atlıyor. Motorlu bisikletli atlıyor. Kimse ışığa uymadığı için arabaların da hızını etkiliyorlar.
Aynen. Aynen.
Aslında çok yanlış da. Ama ben hep yayayken beklerim ışığı.
Değil mi?
Çünkü arabaların hani kendimiz araba sürdüğümüz için empati kuruyoruz da.
Aynen araba gider zaten. Aynen öyle.
Demek ki akşamleyin bir yere gideceksen bir yarım saat önce çıkacaksın.
Evet.
Trafik olur.
Aynen öyle.
Şuna baksana, 5 yoldan buraya 5 dakikadır buradayız.
Değil mi?
Daha 5 dakikada da Zafer'e zor çıkarız.
Aynen. Yere vuruyor. Ah, bir bakıyor. Bir bakıyor.
Bu ışığa yetişir misin?
Hangi şu?
Buna. 3.
Buna mı?
sıradasın değil mi? Büyük ihtimal yetişirsin eğer biri stop ettirip bir şey yapmazsa.
Aynen. Aynen. <laughs>
Şimdi herkes usta da belli olmaz. Zaten birdeyim, hazırdayım. Bak mesela bu kadın da birde bekliyor bak. Gördün mü?
Aynen.
Biraz tekeri gidiyor.
Aynen.
Ya da bak mesela bu adam freni bırakmış, gördün mü? Fren lambası yanmıyor ama bak o basıyor.
Evet. Basıyor.
Doğrusu basmak.
Aynen.
Bul kavramayı. Tut orada. Ver gazı bakalım. Hop, yırttık paçayı. At ikiye. Gazı bırak. İkiye atacağım ama fazla hızlanma. Her an fren yapılabilir. Fren. Debriyaj. Debriyaj. Girsin. Hemen bir al.
Ne yapıyor ki ya?
Bul kavramayı. Ama yol istedi. Sen isteyince de başkaları da sana versin diye tabii ki de verecek.
Ha. Ha.
O da bayan zaten.
Aynen.
Ama orada ne yaptı? Boşluğu buldu, girmek istedi.
Aynen.
İşte sen de öyle gözün açık olacak. Bir araba boşlukta şerit değiştirebilmelisin. Fren. Bak geri gidiyor.
Aynen.
Geri gidiyor. Hı. Yoksa arkadaki sana bir dağıt der. O kadın bak frene basmıyor. Kavramada tutuyor. Sen de öyle yap.
Aynen.
Bırak freni, kavramayı bul şöyle. Bul kavramayı bul şöyle. Heh, bak orası. Anladın mı? Araba ne geri gidecek ne öne.
Aynen.
Bak o kadın öyle yapıyor.
Aynen.
Heh, bu. Tut orada. Ver gazı. Çünkü fren lambaları çalışmadığına göre demek ki birinci viteste arabayı geri kaçırtmadan tutabiliyor.
Aynen.
Ver gazı. At ikiye bakalım. Tamam, at ikiye. Ama ikiye attım ama tekrar fren yaptım.
Aynen.
Bul kavramayı. Kapat. Gitsin gitsin, daha freni yapma. Biraz daha gitsin. Şimdi yap. Atatürkçüymüş. Sen arabana ne yazacaksın? <laughs> Sen de yaz yani. Bir Kemal Atatürk.
Ben de
Sende de var biraz Atatürkçülük. Sen de benim gibisin. <laughs> O yüzden sizinkilerle kafamız uyuştu. Sevdim yani.
ay.
Ben onlara dedim ki Karapınar'a ben sizi hediye olarak götüreyim dedim.
Heh, heh.
Beni beklemedi, gittiler.
Onlar beklemezler.
Aa, çok fenalar.
Maşallah iyi gitmişler ama lastik de aramışlar herhalde sizi.
Maşallah. Ya aradılar da ama kırmızı bir uyarı diyor. Lastik de kırmızı yanmaz sarı.
He.
Bugün servise gidecekti, sormadım ama bir sorayım bakayım.
He, ne oldu acaba? Bir tarafa çekiyordu diyor.
Haydi bakalım şöyle kavramayı buluyor gibi yap. Ha böyle. Bulur gibi yaptım, kapattım. Tekrar bul. Şimdi önüne açıldı. Hafif gaz. At ikiye. Hani iyice bağırtacağım diye uğraşma. At ikiye. Hı. Hadi ver gazı, ışığa yetiş. Yetiş, yetiş, yetiş. Tamam, şeridini koru. Şimdi göbeğe döneceğiz ya.
Evet.
Soldan gir. Girdim. Devam. Bak o geçmek istiyor ya. Geçsin. Ama geçmedi. Bas debriyaja bir.
Evet.
Hafif frenledim. Bırak freni, aç debriyajı. Devam.
Dönüyorum değil mi bu yolu?
Aynen. Alaaddin'i dolan. Alaaddin tepesini dolanacağız. Ondan sonra şuradan senin eve gideriz.
Ha, aynen.
Şimdi önün açık mı? Açık. Koy elini vitese. 3'e atabilir misin? Evet. Tık tık. Ama şeridimi hep koruyacağım. Her an ya şu an yanımda biri yok ama sen varmış gibi.
Aynen.
Bak şurada da çok böyle bağlananlar olur. Biraz frenledim. Debriyajı da bas. Işığı da gördün ya. Ne yap? Hemen boş. Freni bırak, gide dursun. Bırak freni. Erkenden durdurma. Yavaşlayarak gitsin o.
Aynen.
Gitsin, gitsin, gitsin. Şimdi fren. Süper. Aferin.